Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Robocraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Steam indiriyoruz. Steam'i indirdikten sonra, hatta nasıl Steam indirildiğini de göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, siteyi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Google açtım. Siteyi açmayı şimdi göstereceğim. Arkadaşlar, buraya Steam yazıyoruz. Steam indir yazalım hatta. Steam indir. Burada gezginlerden indirin arkadaşlar. Benim tavsiyem gezginler. Steam indire tıklayın. Sonra zaten burada inmeye başlıyor. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Şimdi hemen şöyle kapatayım şunu. Evet arkadaşlar, Steam'i indirip kurun, hesabınızı açın. Sonra buradan mağazaya tıklayın. Dur şöyle mağazaya gireyim. Buraya Robocraft yazın. Robocraft. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şuradan oyunu oynaya tıklayın. Arkadaşlar, Steam bende D'ye kurulu olduğu için D'ye kuracak. Şimdi şurada kurulum yapsın hemen. Bitir diyoruz. Sonra altta bir şey inmeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada böyle %2, %4, %6 falan. Arkadaşlar, bu dolduktan sonra oyunu, hatta ben videoyu durdurayım. Bu dolunca başlatayım. Evet arkadaşlar, benim Robocraft'ım doldu. Bundan sonra zaten şöyle hemen Steam'i aşağı indirebilirsem, şöyle biraz ekran kayacak ama şöyle aşağı indirdim. Zaten oyunu şöyle şey geliyor arkadaşlar. Buna tıklayın, oyununuzu açın. Sonra kaydolup oynayın. Evet arkadaşlar, Robocraft indirmek bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.